Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furkan Derviş Demirci.
Ben Bayram Ali Togay. Ee, bugün kanalımızın ilk içerik videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar kanalı kuralı bir hafta kadar oldu ama hiç içerik atmadığımızla ilgili bayağı bir e, geri dönüş yaşadık. Bunun sebebi biz kendi kafamıza, e, kendi belirlediğimiz bir konuyla içerik atmak yerine sizden gelen, e, sizin bize önerdiğiniz şeylerle ilgili içerik atmayı planladık. Bunu benimsedik. Bu yüzden bekledik bir hafta kadar. E, sizden gelen şeyleri değerlendirdik. En fazla şu ana kadar aldığımız mesajların içerisinde en fazlası şuydu. Laptop temizleme, macun yenileme işlemleriydi. İlk bununla başlamak istedik. Bundan sonrasını nasıl takip edecek tabii ki size göre belirlenecek ama şu anda sıraya aldığımız konularımız var. Bunlardan bazıları <clears throat> özür dilerim. Ee, kasa toplama, ondan sonra yazılımla ilgili bir iki tane e, durumlar var. Windows'u hızlandırma, işte aplikasyon kurarken kısa yol ekleme gibi birkaç konumuz daha var. Onları da teker teker sıraya alacağız ama şimdilik önceliğimiz bu laptopumuzu e, hızlandırıp temizleyip güzelce sahibine teslim etmek.
Arkadaşlar sadece beklemede kalın.
Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş işlemlerimize başlıyoruz. Ee, arkadaşlar genelde e, laptopları sökmek hani biraz daha zordur. <laughs> Şeyi, e, yöntemini bilmediğimiz için kırmaktan çok korkarız. Genelde herkes de bu konuda çok çekinir. Ya sonuç olarak bir avuç içi kadar kart zaten. Hani masaüstü bir bilgisayar gibi değil. Bozulan parçasını söküp atıp onun yerine yenisini alamıyorsunuz. O yüzden de millet biraz çekimser davranıyor. Bana göre ise laptoplar e, temizleme konusunda masaüstü bilgisayarlardan daha kolay. Şimdi ben yavaş yavaş işlemlere başlayacağım. E, adım adım yapmamız gereken şeyler şunlar. İlk önce yıpratmadan kasamızı temiz açacağız. Daha sonra bir süpürge yardımıyla tozlarını süpüreceğiz. Sonra e, soğutucu bloğun altındaki iletken macun dediğimiz macunumuzu yenileyip tekrardan bilgisayarımızı kapatıp e, normal kullanımına devam edeceğiz.
Peki abi bu macun ne işe yarıyor?
E, bu macun ısıyı iletmede görev yapıyor bilgisayarda.
Ee, nasıl yapıyor bu işi? Şimdi bizim bilgisayarlarda ana işlemleri yapan işlemci, ekran kartı dediğimiz çip kısımları var. Bu kısımların üzerinde birer e, alüminyum, bakır, artık neyse o ara şey e, katmanlar, o katmanlar var. Bu katmanların e, fanla arasına sürdüğümüzde fanın o katmanı soğutma işlemini daha da kuvvetlendiriyor, güçlendiriyor.
Peki ne sıklıkla yapmalıyız abi bunu?
Ya bu bilgisayarın nasıl bir ortamda kullanıldığıyla alakalı daha çok aslına bakarsanız. Tozlu bir ortamda kullanılıyorsa e, genelde ben iki ayda bir falan tavsiye ederim. Ama genelde temiz bir ortamda kullanılan bir bilgisayarlarda bir yıla kadar dayanması normal, olağan.
Peki tahmini maliyeti falan ne kadara çıkıyor?
Ee, tahmini maliyeti, bir elektrik süpürgesi zaten olmayan çok az ev vardır. Bu macunumuzu ben aldım. Bugünkü bilgisayar için aldım. İnternetten sipariş ettim. Öyle çok ahım şahım bir marka veya ahım şahım bir özellikte değil. Standart özelliklerde. Yaklaşık yirmi liraya falan aldım. Yani eğer ki kasayı kırmadan açabilirseniz veya ekstra bir masraf çıkarmazsanız eğer, yani bu işlemi aşağı yukarı otuz liraya falan halledersiniz. yirmi otuz liraya kargo ücretiyle beraber tabii ki.
İşlemimize yavaştan geçelim istersen abi.
Şimdi istersen sen bir yaklaş, fanın toz durumunu göster. Arkadaşlarımız da iyice görsün. Fanımız tozlanmış. Şimdi bu blok böyle geliyor. Şuradaki ve şuradaki işlemci ve ekran kartının üzerine e, geliyor. Bu içeriden ısınan chipset bu e, bakır boru sayesinde fana bağlanıp soğumayı sağlıyor. Biz bunların altına az sonra macunumuzu süreceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce süpürgeyle bir toz alıp e, ilk öncesinden bu e, bir toz alıp sonrasında chipsetlerin üzerindeki bakır bloğu sökme işlemine geçeceğim. İlk bir öyle yüzeysel bir biçimde el süpürgesiyle fanı süpürmeye çalıştım. Yani siz de görüyorsunuz, öyle ahım şahım bir süpürge süpürme işlemi olmuyor bu. Bunun en sağlıklısı tabii ki ilk önce hassas bir biçimde e, tornavidamız yardımıyla chipsetin üzerindeki e, bakır bloğu fanla beraber dışarı almak.
Ee, arkadaşlar süpürgeyle süpürdüğümde fanın aradaki o toz kalıntılarının yapışmış olduğu ve çıkmadığını çok gördüm. O yüzden şöyle küçük bir fırçayı da kullanmak istedim ben. Ee, siz kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama şu anda ben tozun çok net ayrıldığını görüyorum. Yani detay temizlik gibi bir durum oluyor bu. Yani belki çok performansa etki etmeyecektir şu durum ama en azından benim içim rahat edecektir. Yani fanımız için yapmam gereken işlem tamamen bunlardan ibaret. E, fan temizliğinden sonra ise macunu sürmeden önce eski macun kalıntılarını temizlememiz gerekiyor. Şu şekilde bir peçeteyle çok bastırmadan oradaki devrelere zarar vermeden eski macun kalıntılarını alıyoruz. Çok oyun oynanan bir bilgisayar gibi duruyor. Bu eski macunları niye alıyoruz? Ee, ya biz sonuç olarak bir taze, bir yenileme, bir tazeleme işlemi yaptığımız için eski macunun orada zaten iletkenliğini yitirdiğini düşünüyoruz. Bu yüzden bunu temizlememizin doğru olduğunu düşünüyorum ki öyledir zaten. Aynı şekilde e, bakır bloğumuzun altında işlemci ve ekran kartına denk gelen kısımlarda da macun kalıntıları var. Gerçekten işlemciyi acayip derecede fazla sıkmışlar.
Peki işlemciye zararı ne olur abi?
Fazla sıkılması olayının mı, ısınması olayının mı?
Evet. Fazla sıkılması olayın.
Ee, şimdi fazla macun sıkıldığında e, bir zarar olmaz aslına bakarsan. Ben olacağını düşünmüyorum. Varsa da eğer bizi yorumlarla düzeltsinler. Ben sadece fazla dağılmasını istemiyorum. Macunun amacı burada bu bloğun, ya oradaki ısının bir bu bloğa aktarmak. Çok da konuşamadım gibi ya. Yani fazla sıkıp böyle iyice yıkamanın, yaymanın bir anlamı yok. Ki zaten sağlıklı da görmüyorum ben ama Bir sorun olacak kadar da değildir. Tabii ki. Ve bu kulak çöpü yardımıyla da kalanları alacağım. Bu arada heyecandan fazla anlatım bozukluğu yaptığımı <laughs> ben de farkındayım. Ne olur mazur görün. Hem bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum hem heyecanımı bastırmaya çalışıyorum. İlk videomuz kanalımız için tekrardan <laughs> özür diliyorum herkesten. Devrik cümlelerim için özellikle. Şu an için her şeyimiz hazır gibi görünüyor. Fanımızı temizledik. Bloğumuzun altındaki kalıntıları temizledik. Ee, işlemci ve ekran kartının üzerindeki şeyleri de temizledik. Şimdi macunlama işlemine geçebiliriz. Macunumuzun ağzını açtık. Şimdi başka bir temiz peçeteyle, genelde ben bunu ne için yapıyorum? Ya ucuz macun kullanıyoruz. Sonuç olarak böyle sulu gibi oluyor macunlar. Tam böyle kıvamında değil ama e, cıvık gibi, su gibi akıyor. Ben o suyun sıvı halinde işlemciye gelmesini istemiyorum. Arkadaşlar sadece nokta kadar sıkıyoruz. Aynı şekilde. Şimdi başka kanallarda şeyi görmüştüm ben de. Onları izledim de. Bunu yayma zahmetine girenler vardı. Böyle başka kulak çöpüyle veya ne bileyim yayvan bir şeyle, kredi kartı gibi. Bunu yayarak şey yapıyorlardı. Ya ben bu işlemi yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Eli benim gibi fazla titreyen arkadaşlar onu illaki tekrar taşırıyorlar. Sağa sola falan gidiyor. Ee, ben bunu nizami bir şekilde yapmayı şu şekilde öneriyorum size. Nokta kadar veya pirinç tanesi kadar chipsetin üst kısmına bırakın. Sonra vidalarınızı vurun. Zaten bunun verdiği o vidaları sıktığınızda oluşan birleşmeyle beraber o kendi altında gidebildiği kadar yayılacaktır. Yani ekstra bir yayma işlemi yapmamıza fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Ee, arkadaşlar biz bu arada macunları falan da sürdük ama bilgisayarın hava çektiği delikleri, fanın hava çektiği delikleri de bir süpürmemiz lazım. Biz unuttuk. İlk başta yapmamız gereken bir şeyi en son yaptık ama zaten çok fazla kirlilik göremediğim için ben sıkıntı yok bizde. Ama siz bizim düştüğümüz tuzağa düşmeyin. Yani ilk öncesinden temizleseniz iyi olur. Şimdi fan e, bakır bloğunu artık yerine oturtturma işlemine geldim. E, vidalarımızı sıkıştırıyoruz.
Sonra fanımızı yerine oturtuyoruz. Lenovo fanın yanında e, çeltikler yaparak Wi-Fi kablosunun anteninin kablolarını oraya yerleştirmiş. Biz de aynı düzenle onu yapmaya çalışıyoruz tekrardan. Yani bir sarkma veya kablo görüntüsü fazla çirkin olmasın diye yerinden çıkan Wi-Fi yerine oturtmaya çalışıyorum tekrardan. Şimdi fanın soketi yerine takıp vidasını vuracağım. Fanın bu yamaçta, ya bu yönde tek vidası var. E, kapağı kapattıktan sonra vurduğum vidalardan biri hem arka kapağı hem fanı tuttuğu için e, bu tarafta bir tane. E, şimdi geldik işin en zor kısmına, yani bana göre en zor kısmına. Bu arka kapağın tırnaklarını kırmadan yerine oturtturmaya. Gerçekten bu kısımda hep zorlanmışımdır ben. Çünkü tırnak zamanla gerçekten gevreyen, kırılması çok kolaylaşan bir şey oluyor. Dediğim gibi elimin de fazla titrediğinden dolayı ben sürekli kırmışımdır bunları. Ama neyse ki bu sefer kırmadan hallettik. Bundan sonraki tek işlem C D ROM'umuzu yerine takıp vidalarımızı vurmak. Şimdi tek tek vidalarımızı vuracağız. Ondan sonra bilgisayarımızı açıp genel haline bakacağız. Aslına bakarsanız bilgisayarı en böyle sağlıklı hale getirmek için bu işlemin yanında format atma işlemi de yapmamız gerekiyordu. Sıfırdan tertemiz bir kurulumla. Ama e, bilgisayarın sahibi henüz verilerini yedeklemediğini bize söyledi. Format işlemi için daha sonrasının Ee, olmasını talep etti. Biz de kabul ettik. Sadece temizleme işlemiyle idare edip kaç gün sonra format atma işlemi yapacağız. Yani format atma da tabii ki tam bir hızlandırma çözümü değil arkadaşlar. Onunla ilgili de bir videomuz var. Bizim kurduğumuz Windows, sıfırdan tertemiz kurduğumuz bir Windows bile yeterince hızlanmıyor. Çünkü e, Windows'un bize zorunlu olarak kul-, kullandırmaya çalıştığı birçok uygulama, arka plandaki birçok uygulama, işte ne bileyim, e, bize mailimizi girdirmeye çalışması falan filan olaylarından dolayı hep bir kasılma olayı gerçekleşiyor. Biz bunları kapatmanın yöntemini de göstereceğiz size. Daha sonraki videolarda yapacağız bu işlemi. Ee, son vidamız değil. Son üç vidamız. Ee, Furkan, genelde vida artırana derlerdi usta diye, biz bir tane vidayı eksilttik.
Evet abi.
Bir vidamız kayıp. Biz daha mı bir usta olduk? Ne yaptık? Şimdi bilgisayarımızı açalım. Bakalım yine o, e, temizlenmeden önceki şiddetli nefes alma verme olayları devam edecek mi? Şu ana kadar ben fanın sesini duymadım neredeyse. O temizleme önce işlemi öncesindeki gibi şiddetli üfleme yok. Oyun performansını falanını filanını gösteririz tabii ki. Duruma göre bakarız. Tabii S S D olmadığı için bilgisayarın şu ekranda bu kadar fazla dönmesi normal. Bunun temizleme işlemiyle bir alakası yok. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımızı açtık. Ee, biraz bekletti bizi açılış ekranında. S S D olmayan bilgisayar olduğu için yani normal durumu, yani bu kadar geç açılması normal. Ee, temizleme işlemi yaptıktan sonra ben, ee, bir fan sesini falan gözlem, yani fan sesini falan dinledim. Bir değişiklik var mı onu gözlemlemek adına. Açmadan önce çok gürültülü fan çalışması vardı. Bunu en aza indirmişiz şu anda. Bilgisayarın normal Windows'ta beklemedeyken altını şu şekilde ellediğimizde çok sıcak oluyordu. Şu anda gayet serin, yani daha serin.
Yani e, temizleme işleminin başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ya tabii ki hızlandırma konusunda dediğim gibi ayrı içeriklerimiz olacak. Bunlar ne olur? Windows'un e, kurulumundan sonra yapacağımız bir iki hamleler var. Bunları özellikle çeşitli yayıncıları takip ederek, her birini ayrı ayrı izleyerek harmanladığımız bir video olacak. Onun dışında tekrardan sıfırdan formatımızı da atacağız tabii ki. Sürücülerimizi güncelleştireceğiz. E, yüklememiz gereken programları yükleyip neleri yüklemememiz gerekiyor onları göstereceğiz. E, çeşitli içeriklerimizin e, zamanla sizde olacağından hiçbir şüpheniz olmasın. E, şimdilik bizden bu kadar. Yani bugünlük bizden bu kadar. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bize öneride bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.